Anadolu'nun dört bir yanında kurduğumuz organize sanayi bölgeleri ve endüstri bölgelerini ülkemizin ve Avrupa'nın üretim üsleri haline getirdik. İhracat rekorları kırdık. otuz altı milyar dolar olan ürün ihracatımız iki yüz altmış iki milyar doları aştı. Yüksek ve orta yüksek teknolojide ihracatımızı on milyar dolardan yüz bir milyar dolara çıkardık. İmalat sanayi katma değerinde dünyadaki payımızı ikiye katladık. Avrupa ülkeleri pandemi öncesine göre halen sanayi üretiminde yüzde yirmilere varan düşüşler yaşıyor. Biz ise güçlü ve sürdürülebilir altyapımızla son beş yılda üretimimizi yüzde yirmi yedi artırdık. Türkiye artık Çin'den sonra Orta Avrupa'ya kadar uzanan kuşakta en fazla çeşit ürünü rekabetçi şekilde en fazla ülkeye ihraç edebilen ülkedir. Üretim gücüyle sadece bölgesinin değil, dünyanın önemli tedarik merkezlerinden biriyiz. Yatırım teşvik sistemimiz sanayimizin rekabet gücü kazanmasında ve ülkemizi yeni yatırımların adresi haline getirmede kuşkusuz büyük rol oynadı. Son yirmi iki yılda imalat sanayimizde yatırımlar için yetmiş sekiz bin dört yüz doksan üç teşvik belgesi düzenledik. sekiz virgül dokuz trilyon lira yatırımın ve iki milyon dokuz yüz bin nitelikli istihdamın önünü açtık. seksen bir ilimizin tamamını yatırımla, istihdamla, üretimle ve ihracatla buluşturduk. Bölgeler arası gelişmişlik farklarını önemli ölçüde kapattık. Mevcut yatırım teşvik sistemimizin tamamlayıcısı proje bazlı devlet desteği modeliyle büyük ölçekli, katma değerli ve ileri teknolojili yatırımlar için zatı devletlerinin kararıyla terzi usulü teşvik paketleri sunma imkanına sahibiz. Savunma sanayi, elektrikli araç ve batarya imalatı gibi stratejik sektörlerde kırk bir milyar dolarlık yatırım büyüklüğüne sahip altmış beş proje hali hazırda bu desteklerimizden yararlanıyor. Başarıyla büyüyen ekonomimizin yapısal dönüşümünü temin edecek bu yatırımlar tamamlandığında elli yedi bin istihdam sağlanacak, yıllık otuz milyar dolar ihracat gerçekleşecek. Yeşil ve dijital dönüşüm destek programlarımızla sanayimizi yönlendiriyoruz. Oluşturduğumuz etkin Ar-Ge teşvik sistemiyle özel sektörümüz Ar-Ge kültürünü benimsedi. Bugün yüz altı teknoparkımızda on bir bin beş yüzden fazla teknoloji girişimi, sayıları bin altı yüz aşan Ar-Ge ve tasarım merkezleri yenilikçi çalışmalarını sürdürüyor. Yıllık bir virgül iki milyar dolardan on altı milyar dolara yükselttiğimiz Ar-Ge harcamalarımızın üçte ikisi özel sektörümüz tarafından gerçekleştiriliyor. Ar-Ge'ye yaptığımız yatırımın milli gelirimizdeki payı gelişmiş ülkeler seviyesine ulaştı. Bu ülke için taş üstüne taş koyan her teşebbüsü tüm mekanizmalarıyla destekleyen anlayış, teknoloji geliştirme ve üretmede önemli kazanımları beraberinde getirdi. Mühendislerimiz ve teknisyenlerimiz alın teriyle, akıl teriyle kendi SİHA'larını, eğitim uçaklarını, helikopterlerini, deniz platformlarını, kara araçlarını, elektronik harp sistemlerini, füzelerini geliştirebilen, üretebilen bir ülkeyiz artık.
Dünya SİHA pazarında lideriz. Zatı devletlerinizin güçlü iradesiyle gerçekleşen Türkiye'nin otomobili TOGG'la elektrikli ve akıllı araç devrimini yakaladık. Türk milletinin unutturulmak istenen hayallerini gerçeğe dönüştürdük. Milyar dolar değerlemeyi aşan yedi teknoloji girişimimiz, bizim tanımımızla yedi Turkornumuz var. Geride bıraktığımız yirmi iki yıllık altın dönemin ardından sanayi altyapımızı yüksek teknolojili üretimde yeni kapasite ve kabiliyetlerle taçlandıracak programları devreye alıyoruz. Teknoloji odaklı sanayi hamlesi ve yatırım taahhütlü avans kredisi programlarımız başarıyla devam ediyor. Zatı devletlerinizin sekiz ay önce ilan ettiği tarihimizin en büyük ölçekli teşvik programı H I T otuz'la yedi ana sektörde ileri teknoloji yatırımlarını hızlandırıyoruz. Ülkemizi yüksek teknolojili ve katma değerli üretimin küresel merkezi konumuna taşıyacak adımlarımız neticesini veriyor. İşte bugün savunma sanayinden katma değerli maden ve metal işlemeye, yeni nesil otomotivden sağlık teknolojilerine, güneş enerjisinden petrokimyaya geniş bir yelpazede dokuz virgül üç milyar dolar yatırım büyüklüğüne sahip on dokuz yeni yatırımı ilan ediyoruz. Samsun'dan Kırıkkale'ye, Edirne'den Sivas'a, Kayseri'den Mardin'e, ülkemizin dört bir yanında gerçekleşecek bu yatırımlar yirmi binden fazla nitelikli istihdam oluşturacak, cari dengemize yıllık on iki virgül dört milyar dolar katkı sağlayacak. Zat-ı devletlerinizin birazdan detaylarını paylaşacağı iki bin otuz Sanayi ve Teknoloji Strateji Belgemizi işte bu katılım, işte bu katılımcı anlayışla oluşturduk. Yoğun mutfak çalışmasının neticesinde stratejimizi beş sütun üzerine inşa ettik. Yüksek teknoloji, dijital ekonomi, yeşil dönüşüm, küresel entegrasyon ve yapısal dönüşüm olarak tanımladığımız beş ana amaca ulaşmamızı mümkün kılacak yüz strateji ve vizyonumuzu somutlaştıran yirmi makro hedef tanımladık. Bizi hedeflerimize taşıyacak öncelikli program ve projeleri adresledik. Milli teknoloji hamlemizi gerçekleştirme yolunda seferberlik çağrısı niteliğindeki iki bin otuz Sanayi ve Teknoloji Strateji belgemizle önümüzdeki beş yılda nükleer reaktörlerden kuantum teknolojilerine, yarı iletkenlerden yapay zekaya birçok alanda atacağımız adımlar ülkemizi yüksek teknolojide devler ligine taşıyacak.
Kıymetli misafirler, ülkemiz son yirmi üç yılda kalkınmada, teknolojide, savunma sanayinde elde ettiği başarılarla küresel güç dengelerinde söz sahibi bir ülke oldu. Savunma paradigmalarını değiştiren insansız hava araçlarımız göğsümüzü kabartıyor. Beşinci nesil savaş uçağımız Kaan gökyüzüyle buluştu.
İlk yerli elektrikli ve akıllı otomobilimiz TOGG yollarda. Birçok yerli ve milli markamız gibi TOGG'un da kimi kendini bilmezler, kimi köksüzler tarafından sözde boykot listesine konulmasını aziz milletimizin takdirine havale ediyoruz. Allah'ın izniyle milletimiz bu ülkede üreten, istihdam sağlayan hiçbir yerli ve milli markayı üç beş muhterisin faşizan siyasetine yem etmeyecektir. Ancak ekonomiden demokrasiye, milletin tüm kazanımlarına saldıranlar eninde sonunda kaybedeceklerdir. Onlar boş beleş gündemlerle oyalanırken biz işimize bakıyoruz. Nitekim Milli Uzay Programımızda ilk insanlı uzay görevini gerçekleştirdik. Yüzde seksenin üzerinde yerlilikle ürettiğimiz ilk milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A'yı uzaya gönderdik. Dünyada haberleşme uydusunu üretebilen on bir ülkeden biri olduk. Antarktika'ya dokuz, Arktik'e dört bilimsel sefer düzenleyerek ülkemizin kutup bölgelerindeki varlığını perçinledik. Teknofestlerle milyonlarca gencimizi ülkemizin teknoloji geliştirme yolculuğuna kazandırdık. Teknoparklar, Ar-Ge ve tasarım merkezleriyle Türkiye'nin inovasyon ekosistemini neredeyse sıfırdan kurduk. Değerli arkadaşlar, stratejimiz beş amaç çerçevesinde belirlenmiş yüz strateji ve yirmi makro hedef içermektedir. İlk amacımız doğrultusunda yüksek teknolojide ve kritik alanlarda Ar-Ge ve yerli üretim kapasitesini artıracak dışa bağımlılığı ortadan kaldıracağız. Bu amaç altında tanımlanmış yirmi yedi strateji yoluyla kritik alanlarda özgün teknoloji geliştirme kapasitemizi ve bunların ölçek ekonomisine uygun yatırımlara dönüşümünü hızlandıracağız. Sanayileşme İcra Komitesi sağlayacağı koordinasyonla yerli ve milli ürünlerimizin kamuya tedarikinde engelleri kaldırarak bugüne kadar görülmemiş ölçüde bir yerli üretim teknoloji hamlesine imzamızı atacağız. Değerli misafirler, ikinci amacımız Dijital ekonomiye geçişi sağlayarak teknoloji çağının lider ülkelerinden biri olmak. Bu amaç altında yer alan on beş stratejiyle dijital dönüşümü sadece sanayi sektöründe değil, ekonominin genelinde hızlandıracağız.